Evet, Sürmene'yi gezmeye devam ediyoruz. Sürmene halkını gönülden tebrik ediyorum. Çünkü kendilerine iş kaynağı bir kapı bulmuşlar. Ne yapmışlar? Türkiye çapında, hatta dünya çapında, çünkü ihracat da yapıyorlarmış.
Evet.
Bıçak üretimi, çelik, çeliğe can vermek, onlara çok değişik saplar, hem metal saplar hem ahşap sap, bıçak sapları. Onun yanı sıra geyik boynuzu ve hayvan boynuzlarından oluşan çeşitli sedef kaplamalı güzel üretimler var. Biz gezdikçe bunları gördük. Burada değerli bir abim var.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Asım Usta, Sürmene Dövme Bıçak Sanayi'nin şu anda sahibiyiz.
Asım Bey, memnun oldum. Evet. Evet. Kaç yıllık bir mazisi var buranın?
22 yıl,
22 yıl.
yani 2000 yılında faaliyete başladık. Hala devam ettiriyoruz.
Maşallah. Fabrika nerede?
Evet. Fabrika sanayide burada.
He, orada üretim yapılıyor. Burası satış yeri.
Evet tabii yani görmek isteyen arkadaşlara da gösterebiliriz.
Tamam.
Sorun yok.
Toptan satışınız var.
Toptan satışımız var. Tabii az da olsa Avrupa ülkelerine de zaman zaman parça parça mal gönderiyoruz.
Gönderiyorsunuz. Hangi ülkeler var bunların arasında?
Yani şimdi biz genelde Almanya, Hollanda, bazen Arap ülkeleri, işte Arap ülkelerinde bazı yerlere veriyoruz.
Aklınıza gelen. Evet. Ne güzel vallahi.
Yani o müşteri gelip seni buluyor.
<laughs> Helal olsun.
Yani ama tabii ki biraz sıkıntılı. Çünkü şeyler çok maliyetli.
Tabii.
Kargo ücretleri çok maliyetli oluyor.
Evet.
O yüzden biraz sıkıntı çekiyoruz ama yine de bir şeyler ediyoruz.
Anladım. Şimdi şu çakıları bize bir tanıtır mısınız?
Abi sürmene çakısı tabii ki çok çeşit ürünlerimiz var.
Evet. He, birkaçını tanıtalım.
Yani bizde var olan burada aşağı yukarı 20 çeşit bir çakımız var ama bunun daha da fazlası da var.
Hı.
Yaz başında daha çok mevcut olabilecek olan çakılarımız var.
Hı hı.
Ama sürmene çakısı artık Cumhuriyet döneminden beri burada var olan bir meslek.
Ha, bayağı.
Yani bıçakla beraber bu da üretiliyor. Tabii bu da bizim ikinci ürünümüz.
Evet.
Yani çakı bıçağı, bıçak bizde devamlı yapılabilen ürünlerimiz.
Anladım. Şey diyor peygamber diyor ki çakı taşımak sünnettir.
Evet. Evet, doğrudur çünkü her an her an ihtiyacın olabileceği bir şey.
Neden? Ya meyve soyarsın. Tabii ki, tabii.
Onun için ben kendi cebimde de var. Buyur burada.
He, bir bakayım sizinkine.
Benim aynısı aynısı.
Bakayım abi.
Ha, bak.
Ver bana.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Aç ama. He, aç onu.
Tamam açtım.
Kılıfın içinden çıkarttı onu
Kılıfın
Evet.
Bey.
Kılıfı da görelim.
içerisinden çıkar.
Evet.
Aa, kılıf, kılıf.
Şimdi Asım abi bu işin kompedanı.
<laughs> Evet.
Asım abi seninki biraz eskimiş ya.
Yok, mutlaka kullandığım çakıdır ama iyidir yani.
Bu tırtıklı. Evet.
Bir sıkıntı yok.
Evet.
Sıkıntı yok.
Şu kılıfını da gösterelim Asım abi.
Ha, gördü ablamız, baktı.
Kamerayı ben bir bakayım.
Ha, bu çıkmaz yerinden ama.
Ha, oraya cebinde kemerde taşıyorsun.
Yok, kılı şeyde, kemerde, kemerde.
O ne kadar güzel.
Ama arzu ederseniz çıkarırım, sorun değil.
Yok, hiç gerek yok. Anladım ben.
Sorun değil, evet.
Şey var, sizin bir de kamalarınız var meşhur.
Var, sürmene kamamız var. Onu da gösterebiliriz.
Evet. Neydi o? Dikiş tutmayan mıydı?
Evet, yani şöyle söyleyeyim.
Biz Evet.
Eskiden burada şeyler vardı, efeler vardı.
Evet.
Efeler derler. Yani parabelli tabancası bir tarafında, bir tarafında sürmene kaması.
Evet.
Bu dünyaca ünlüdür. Yani dünya bunu böyle bilir.
Evet.
Sürmene kaması eskiden silah olarak da kullanılırdı.
Evet.
Ama şimdi sadece süs amaçlı kullanılıyor.
Anladım. Şey yapıyorlar. Nedir?
Tabii yani evet.
İşte evin bir köşesine koyuyorlar öyle.
Yani ama kullanıldığı zaman tehlikelidir. Çünkü kan olukları var.
Evet.
Oluklu olduğu için hala yasaklığı devam eder ama şu anda pek fazla.
Bir gösterebilir miyiz onu?
Bir tane sürmene kaması çözdürür müsün?
Arkadaşım yardımcı olsun bize. Hı hı.
Getir bakalım bir tane sürme. Yaş kaç Asım abi?
Şeyden çık. Yaş 60, 54'lüyüm, 69 yaşında diyelim.
Maşallah. Vallahi çakı gibisin.
Evet. Yok, iyiyiz çok şükür.
Allah sağlıklı ömür versin.
Buyurun. Bunları kağıt üzerine alabilir miyim?
Evet, öyle daha güzel olur.
Daha güzel şeyini görebilirsin.
Çünkü netleşmedi.
Buyurun.
Evet, ben bir inceleyeyim. Elime alayım.
Bir dakika hocam, bir çekeyim.
Tabii tabii, buyurun. Buyurun. Ha, kağıt üzerinde bak.
Bir saniye. Evet.
Evet.
Bunlar çift taşınır herhalde.
Çiftlisi tekli olarak da olur ama orijinali çiftli olanıdır.
Ha.
Evet. Evet.
Şu parmaklar herhalde şurayı sıkı tutsun diye.
İşte yani sistem olarak Cumhuriyet kuruluşundan beri hiç modeli değişmeden aynı şekilde yapılır.
Evet. Anladım.
Hiç değişmeden, hiçbir yerine ek bir şey eklenmez.
Anladım.
Yani eklenmeden yapılır.
Şey, bir de bıçakları gösterelim takipçilerimize.
Ne, nasıl?
Bıçaklarınızı gösterelim.
Bıçaklarımızı buradan istedi.
Ahşap olanlar.
Ahşap olan da var hepsi.
Evet, arkadaş oradan versin. Şimdi değerli takipçilerim, Sürmene'ye yolunuz düşerse buradaki ev bıçaklarınızı, et işte doğramak, ekmek doğramak, ne bileyim
Yani bir tane örneğin verebilirim size. Şimdi şöyle ev bıçağı tabii. Tabii. Cihan,
meyve doğramak,
bu normal mutfak bıçağımız.
elimle bir bakayım.
Tamam, vereceğim. Buyurun. Aman elini kesmesin.
Yok, yok. Evet, güzel bir bıçak.
Şey var, bu normalde ekmek bıçağı dediğimiz şeyimiz var.
Bunun fiyatı nedir abi?
185 lira onun fiyatı.
Bunun fiyatı.
Evet. Bir tane 3 numara ver.
Bu kaç numara?
Bu 5 numara mutfak bıçağı.
Tamam.
Bu da mutfağın her işinde kullanılan, her yönlü
Tamam.
Hı hı.
kullanılan bir bıçak. Yani soymada, doğramada her işte kullanabilecek.
Onu da alalım bir hocam baksın.
Bakayım. Bakayım.
Bu onun bir küçüğü. Bir küçüğü.
Bunlar hep kılıflı yani, he?
Hı hı.
Kutuları var tabii. Kutuları var.
Kutular güzel. Bunun estetiği daha çok hoş. Çok beğendim bunu.
Bu da
Evet.
Estetiği çok güzel. Evet.
Hepsi güzel.
kullanışlı boy olarak her şey için
Hepsi güzel. Evet.
Evet.
Bunun bir daha küçüğü var.
uygun.
Sebze bıçağı var.
Hı hı.
Bir de en küçük meyve bıçağı olarak var.
O
Bu ne kadar abi?
Bunun fiyatı 3 numara kaç liraydı?
150.
Kaç?
150.
150 liraymış.
150.
Evet.
Şey bir de onun fiyatını da öğrenelim. Meyve bıçağı var ya en küçüğü.
Ne ya? Meyve bıçağının ama iki çeşidi var.
He.
Biri 40 lira plastik sap olan, bir de ahşap olan 85 lira.
Hı hı.
İstersen şuradan alabilirsin onları kızım.
Ona da bir bakalım. Bakalım ona da bir.
Şöyle çekebilirsin onları. Şimdi ben sana vereyim. Hani krom bir numara yok mu? Siyah krom bir numara.
Peki yormayalım seni Asım abi.
Yok yok, fark etmez efendim.
Peki şimdi bıçak, kama, çakı bundan başka ne üretiyoruz abi?
Evet, buyur. Buyurun. Efendim bıçağın tabii çok çeşitleri var.
Evet.
Elimizde mevcut olan.
Buradakileri de anlatırsanız Kasım abi değişik şeyler var burada.
Şef bıçakları var. Onlar süs bıçakları.
Hı hı, buraya bir geldim.
Evet.
Tabii avcı bıçaklarımız var, palalarımız var, sadırımız var, zırhımız var.
Pala. Evet. Zırh.
Zırh olarak kullanılan bıçaklarımız var.
Evet.
Her türlü modelimiz var yani.
Ne güzel. Ne güzel.
Kullanılabilen şef bıçaklarımız var burada.
Evet. Şef bıçakları. Onlar güzel olsa gerek.
Heh.
Şefler tercih etmiyor.
Ama şef bıçaklarımız tabii muhteşemdir.
Bakayım bir tanesine.
Ah buyur. Bak.
<coughs>
Elinizde bakarsanız.
Evet.
Ah.
Oo, çok güzel bu.
Şef bıçağımız.
Kamera şöyle bir baksın.
Geldim.
Evet.
Gerçekten şef bıçağı.
Evet.
Bununla şimdi bir şeyi doğradığını düşün. Çok güzel. Bunun fiyatı nedir?
Onların fiyatı 225 lira.
Uygunmuş.
Onun büyüğünün fiyatı 200, evet.
Bu boyu ne kadar?
Pardon 255, 225 bir küçüğü. Bunun 255 lira.
Hı hı.
Onun bir küçüğü var 225 lira.
Hı hı.
Evet.
Daha küçüğü 195 lira, 185 lira.
Boyuna göre fiyatları değişiyor.
Burada fiyatları var efendim. Vitrinde fiyatları var.
Peki bir şey duydum ben.
Buyurun.
Bu çeliğe balık yağı ilave ediliyormuş.
Şimdi tabii balık yağı sistemi var eski usul sistemde.
Uzun ömür. Evet.
Bıçaklar her zaman balık yağında sulanırdı ama şimdi bizim kullandığımız sistem ısıl işlem dediğimiz bilgisayarlı sistem.
Hı hı. Ya bir teknoloji.
Tabii maddi değeri çok büyük olan aşağı yukarı 300 bin euro Şu anki şeyi fiyatı olan bir ısıl işlem tesisi diyoruz ona.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Türk parasına vurduğun zaman 5 milyondan fazla yapıyor.
Evet.
Sadece o sistem. Biz sulama sistemimiz o şekilde yapıyoruz.
Ha, çeliğe su vermek, evet.
Çünkü zaten öyle balık yağında tek tek verme olasılığın biraz zor şimdiki bu teknolojide.
Hı hı.
Yani yetiştirme şansın yok. Yapamazsın ama bu teknolojinin bir farkı var. Yani bir bıçağın neyse bin bıçağın da aynı şekilde sulanır. Biri birinden şey olmaz.
Anladım.
Tabii el yapımı elde vermiş olduğun sulamalarda ustalık çok önemlidir. Eğer usta biraz zayıf ustaysa o sulamasız balık yağında su verme işlemini kolay yapamaz.
Evet. Ha, zor iş.
Yani tabii öyle kolay değil yani.
Anladım.
Çünkü onda her istediğini istediğin gibi tutturamazsın. Balık yağı kalite olarak tabii ki güzel, o da güzel ama bizim ısıl işlem dediğimiz dünyanın kullandığı tabii yani bir değer, evet, bir teknoloji.
Kullanmış olduğu bir sistem. Bu lazer deniyor.
<clears throat> Lazerimiz de var.
Nedir? Öyle mi?
Lazer yazı olarak lazer makinamız var.
He, üstüne yazı yazıyorsun.
Tabii bıçakların üzerindeki yazılarımızı onunla beraber yazıyoruz. Bir de lazer var bıçak kesimi için. Onlar bize ait değil.
Bıçağın neyi için pardon?
Ayrı bir firma onlar.
Bıçağın?
Lazer kesimleri var, kesim.
Kesimi için.
He, anladım.
Yani metalli kesen, doğrayan, işte bıçak yapar, çakı yapar, satır yapar, pala yapar, her şey yapar.
Anladım. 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 Anladım.
Avcı bıçağı yapar.
Evet.
Onlar farklı şeyler.
Peki teşekkür ediyoruz. Burayı bir tarif edelim mi?
Biz teşekkür ederiz. Efendim?
Burayı bir tarif edelim.
Olsun efendim. Sürmene dövme bıçak sanayi.
Nasıl gelecekler buraya? Girdiler.
Sürmene'ye girişte nere sorsalar burayı bilirler. Vestel Bayi bitişi diyoruz.
Heh,
Kolay bulunsun diye.
Vestel Bayi'nin bitişine geliyorsunuz.
Vestel Bayi bitişi Sürmene dövme bıçak sanayi.
Asım abiyi buluyorsunuz ya da Cihan.
Evet. Asım Usta dedim mi bizi burada tanımayan yoktur.
Heh, herkes tanır. Evet. Ya da Kasım, Asım abinin yanı sıra Cihan kardeşimiz var burada.
Evet. Evet var. Var.
Gelip bunu da burada bulup toptan, perakende evinizin ihtiyacını bıçak olarak göreceksiniz.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Peki bize zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum size.
Evet, bir şey değil efendim.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Size bir sürmene bıçağı hediye edebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Cihan, bir tane 3 numara mutfak bıçağı
Biz de anı olarak saklarız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
ahşap saplı verirsem berabersiniz değil mi?
Beraberiz.
Tamam. Olsun. Hayırlı olsun.
Kanala abone yapalım sizi Cihan kardeş.
Endüstriyen koydun mu? Şey, ahşap koydum, tamam. Efendim, bu bizim size hediyemiz.
Teşekkür ederim.
Ha.
Bunu bir çekelim.
Hocam kayıttayım ben zaten.
Kayıtta mısın? O zaman
Evet.
Kaydı aldı, aldı efendim.
Hiç bozmadım.
Asım abiye teşekkür ediyoruz.
Kayıttaydım.
Aldı efendim.
Bu güzel hediyesi için.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Bunu kullanacağız ya da saklayıp şey yapacağız, anacağız sizlere. Evet, kanalımız Göremeyen Gezgin YouTube.
Sağ olun abi. Sağ olun.
Abone bekliyoruz. Yorum bekliyoruz.
<laughs>
Günlük hayatımızda, mutfağımızda devamlı kullandığımız bıçakların üretimi Trabzon'a bağlı bu güzel ilçede üretiliyor.
Evet. Sürmene.
Artık sanayileşmiş bu.
Evet.
Başında da söylediğim gibi Sürmene halkını ben tebrik ediyorum böyle bir girişimde bulunduğu için.
Evet.
Bence Türkiye çapında bu girişimlerin olması şart. Yani her şeyi devletten beklemeyeceğiz.
Evet, doğru.
Kendimiz ön ayak olacağız, bir araya geleceğiz ve bir şeyleri başaracağız.
Aa, evet, doğru.
Hoşça kalın, teşekkür ediyorum.
Abim, biz teşekkür ederiz.